Amerika Birleşik Devletleri'nin seçilmiş başkanı Donald Trump görevi devralmayı bekliyor. Fransa'nın dünyaca ünlü tarihi ibadethanesi Notre Dame Katedrali, iki bin on dokuzda çıkan yangının ardından başlatılan onarım ve restorasyon çalışmalarının tamamlanmasıyla yedi Aralık Cumartesi günü yapılacak resmi törenle yeniden ibadete açılacak. Donald Trump açıklamasında katedralin resmi açılış töreni için Paris'e gideceğini belirtti. Trump, muhteşem ve tarihi Notre Dame Katedrali'nin yeniden açılışına katılmaktan onur duyacağımı söylemek istiyorum. Macron, Notre Dame'ın eski ihtişamına ve hatta daha fazlasına kavuşmasını sağlayarak harika bir iş başardı. Herkes için çok özel bir gün olacak ifadelerini kullandı. Böylelikle Trump, beş Kasım'daki seçimlerde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı seçilmesi sonrası ilk yurt dışı seyahatini Fransa'ya yapmış olacak.